Arkadaşlar bugün tavuklarımızda horozları içinden çıkardık. Sadece tavukları bıraktık. Yumurtacılar. Bir de bu sene çıkardığımız yarkalar. Bu küçükleri dışarıdan getirdik içeriye. Yan yana sıkışmışlar. Yabancısılar bugün. Yavaş yavaş öğrenecekler. Tavukları mahvetmişlerdi o horozları. 10-15 tane horoz vardı. Çiftleşen. Bu tavukların böyle yünlerini, tüylerini çeke çeke bakın ne hale getirmiş. Yeni yeni tüy çıkarıyor. Bunlara ekstra vitamin falan vereceğiz. Aşıları inşallah haftaya geliyor. İkili karmayı vermem gerekiyor. Şu an yaklaşık olarak 60 tane falan yumurta veriyorlar. Yine oran iyi yani, tüy dökümünde olmalarına rağmen gene geliyor yumurta. Bu da onların bahçesi. Burada kum banyası yapıyorlar. Buraya kum döktük. İnce kum. Tavuklar gelip içine giriyorlar. Biraz kum nemlenmiş ama yine işlerini görüyor. Ama bunlar en küçük posta. Orada bir tane gri var. En küçük posta. Bir tık büyüğü onlar. En büyük posta yumurtaya girdiler. Yani bu senenin civcivleri ilk yumurtalarını aldık. Size horozların yerini de göstereyim şimdi. Horozların yeri üstünü şeyle kapatmıştık. Bu siyah hasır mı diyorlar ne diyorlar, onunla kapatmıştık. Bir de gölgelikle kapatmıştık. Soğuktu. Artık hava geceleri eksi olmaya başladı. Onları böyle komple çadırla kapattık içlerini. Saniye içlerine gidelim. Bir bakın horozlara. Adnan'ı tuttum. Adnan öyle bir ağırdı. O kadar bizi dövüyor. Dövmesi demek ki boşuna değilmiş. Beyefendi kümesin ağır abisiymiş. Evet. Horozlar burada. Bu beyazlar Tindet horozları. Kırmızılar bizim o Red Island Yakup var diye, Yakup dediğimiz horoz. Red Island'ın yavruları melezleme olmuş işte. Ama güzel bir ırk. Bu gri'nin çocukları abu kül rengi, abu Plymouth melezleri. Bunlar gri'nin yavruları. Şu horoz şeyin Silver Brakel'in horozu. Bir tane tavuğumuz vardı, ondan olmuş. Bu iki tane, üç tane de bizim ördek var. Özgür abi bize vermişti. Üç ördeğimiz de burada. Şu beyaz horoz, o kırmızı benekli olan, o çok böyle zalim bir horoza benziyor. Dövüyor, o ördekleri dövüyor. Ördekler için bunu biraz gevşetmiştim, biraz sıkıştırayım. Su fazla geliyor. Suluk ayarını biraz açmıştım. Su damlasın. Ördekler orada suyu yerden içsinler diye. Onlara o şekil yaptım.
Ama artık sonbahara geldik. Hava soğuktur. Burada bir suluk açıktır. Yeter. Kümesin hepsi ıslanmasın. Ama burada gelip güneşleniyorlar. Bütün horozları ayırdık. Horozlar sessiz bir yerde. Üstünü çadırla kapattık. Şöyle oda gibi. Arkası kapalı. Dışarıdan gezeyim. Dışarıdan görürseniz daha hoşunuza gider. Tavukçuluğa merakı olan insanlar videoyu izleyince beğeneceklerdir. Bundan eminim. Ve tavukçuluğa merak salan arkadaşlar olursa para var mı yok mu o değişkendir. Yani yapabilir misiniz yapamaz mısınız o değişkendir. Bunu maliyet videosu yapacağım yakında, maliyet videosunda görürsünüz. Şöyle bu üstüne böyle çadırı gerdik. Etrafına kum attık uçurmasın diye. Ondan sonra burayı bu şekilde kapattık. Fırat sağ olsun çok güzel bağladı. Çadırımız uçmasın diye. Toprak attı üstüne. Böyle kenarları. Çok harika bir şey oldu. Üstüne hepsini kapattık. Tavuklarımız artık hem tavuklarımız huzurlu, horozlar içinde olmadığı için, hem de horozlarımız huzurlu. Şeyleri hepsini yerine ayırdı. Horozlar pek huzurlu değiller ama <laughs> onlar çünkü hepsini bir araya koyduk. Tavuklar burada, bakalım. Haftaya buranın temizliğini yapacağım. Temizlik videosu gelecek haftaya. Bayağıdır uzun temizlik videoları atmamıştım. Onu atacağım. Burada da bizim atıl durumdaki malzemeleri buraya getirdik. Kimisi forluk, kimisi şey. Getirdik, oraya koyduk. Tavuklarımıza bugün böyle bir operasyon çektik. Siz beğendiniz mi tavuk yerimizi? Horozları ayırdık. Horozları burada yumurta yemi veriyordum. Yumurta yemi 21 lira. Şimdi horoz için yumurta yemi boştur yani, vermeye gerek yok. İçinde kalsiyum falan fazla, protein çok fazla. Bu horozlara enerji yüksek yem getireceğim. Kilo alsınlar. Biraz daha kilo alsınlar, kesime gitsinler. Yaklaşık 40 tane horoz var kesimlik. Onlar gitsinler. Onlardan kurtulak. Tavuklarımızla baş başa kaldık. Ama ne güzel. Bak. Senin ne işin var burada? Çıkıyorlar, kumda oynuyorlar. Buraya bazen ot getiriyoruz. Otu veriyoruz tırpanla biçip. Otlarını yiyorlar. Ondan sonra gidiyorlar işlere, yemlerini yiyorlar. Yumurtalarını yapıyorlar. Keyifleri yerinde. Yani tavuğun refahını biz düşünüyoruz.
Tavuk keyfi yerindedir burada. Bu çitlerimiz çok gevşektir. Bunu kışın Zeki imkansızlıklarda yapmıştı. Çitlerimizi hepsini düzelteceğiz. Paket gibi yapacağız. Zeki Usta inşallah bize eşlik ederse onunla birlikte güzel bir şey yapacağız burada. Şu koyun ağılımızda da bu kapılar var yapılacak. Bayağı bir iş var. Haftaya çok yoğunuz. İşler peş peşe. Bakalım. Hepsini çekmeye çalışacağım sizin için. Gerçi yoğun işlerde hiçbirini çekmedim ama ağır işleri inşallah bu sefer çekeceğim. Video atacağım ki siz de görün. Bize destek olun yani. Hem biz size destek olalım, hem siz bize olun. Bilmediğimizi öğrenmeye talibiz, bildiğimizi öğretmeye. Öyle bir sloganımız da var yani JİDURİVA kanalı olarak. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet.